Merhaba, ben Rabia Fatma Özdemir, on yedi on dokuz iki bin yirmi üç yüz dokuz numaralı öğrenciyim. Şu an müzik eğitim, erken çocuklukta müzik eğitimi dersi kapsamında bu videoyu çekiyoruz. Benim şarkım Arı Vız Vız. Şimdi etkinliğe geçebiliriz. Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim. Bugün sizinle bir şarkı öğreneceğiz. Benimle şarkı öğrenmeye ne dersiniz?
Evet.
Şimdi şarkımızın ismi, tahtada bir hayvan görüyoruz. Sizce bu ne olabilir?
Arı.
Evet, arılarla ilgili bir şarkı öğreneceğiz ama öncesinde sizinle arı maskelerini yapalım ister misiniz?
Evet.
Şimdi sizlere bunları dağıtacağım, ikişer ikişer. Sonra pastel boyalarınızla birini siyah, birini sarıyla. Çünkü neden bir sarı bir siyah boyaları tercih edeceğiz sizce?
Çünkü arıların rengi.
Arıların rengi. Evet, değil mi? Arılar o şekilde. Boyayacağız, sonra keseceğiz ve maske yapmış olacağız. İple bunları size asacağız. Şimdi dağıtıyorum.
Teşekkürler öğretmenim.
Rica ederim. Sen buyurun. Tabii buyurun.
İnşallah becerebilirsin.
Ben de bakayım siz nasıl boyuyorsunuz.
Öğretmenim güzel oluyor mu benimki?
Çok güzel oluyor. Hmm, sarı siyah.
Bak öğretmenim.
Harika.
Biz grup çalışması yapıyoruz öğretmenim.
Evet, şu an beraber arkadaşımızla işbirlikli bir öğrenme yapıyoruz. Boyalarımızı birbirimize yardım ediyoruz. Arılarımızı beraber yapıyoruz. Çünkü neden beraber yapıyoruz biliyor musunuz çocuklar?
Neden öğretmenim?
Arılar da kovanda hep beraber çalışıyorlar.
Biz arı olduk öğretmenim.
Hep, evet, siz çalışkan arılarsınız. O yüzden beraber boyuyorsunuz. Varsa makası verebilirim.
Biz bitirdik öğretmenim.
Buyurun. Hadi siz kesin isterseniz.
Ben kesebilir miyim? Öğretmenim tamam.
Sude arkadaşım kes. Sonra onları
Anahtar alabilir miyim?
Ver arkadaşım. Şurayı da alayım. Şimdi size birer ip verelim.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Şuradan kesin bakalım. Bana da siz yardımcı olun.
Öğretmenim biz ipi geçirelim mi buna?
Olur, siz de kendiniz geçirin ipi. Size de ip vereyim. Kesin. Kesin. Bu da sizin hediyeniz olsun.
Teşekkür ederiz öğretmenim.
Geçirebiliyor musunuz?
Öğretmenim yardım eder misiniz?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Öğretmenim biz bir tane daha ip alabilir miyiz?
Tabii ki de.
Öğretmenim.
Makas var.
Öğretmenim biz de bir tane daha ip alabilir miyiz?
Teşekkürler öğretmenim.
Size de ip.
Teşekkür ederiz öğretmenim. Öğretmenim bacağıma makas.
Maskeleriniz bitti galiba.
Evet öğretmenim.
Çok az kaldı öğretmenim.
Tamam, bekliyorum.
Bizimki bitti.
Bizimki de bitti.
Şimdi benim de bir ma- Evet, süpersiniz.
Bitti. Benim kaldı.
Tamam, bekliyoruz Feyza'yı da.
Tek kişi yaptığı için zor oldu öğretmenim.
Ben biraz yardım edeyim.
Yardım edelim.
Siz de yardım edin arkadaşınıza.
Arılar da yardımlaşır.
Heh, evet.
Öğretmenim bak.
Süper oldun Hale. Sen de hemen arı oldun.
Çok güzel oldu arkadaşım.
Çok güzel oldu.
Evet.
Şimdi benim de bir arım var. Sizin maskeniz var ama burada benim de bir arı vızvızım var. Arı vızvızla tanışmak ister misiniz?
Ay çok tatlı. Evet.
Şimdi ben arı vızvız. Kocaman kanatlarım var ve bir iğnemle çiçekten çiçeğe konarım. Oradan çiçeklerin polenleri var. Onları alarak kovanıma götürürüm. Kovanda işçi arılarımız var ve arkadaş işçi arılarımızla beraber, onlar bizim arkadaşımız, beraber polenleri bal yaparız. Ballar size gelir ve kahvaltınızda sağlıklı bir şekilde afiyetle yersiniz. Şimdi size soruyorum. Bal yemeyi seviyor musunuz?
Evet.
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 Çok tatlı.
Peki çiçeklerden alınan polenlerden sonra çiçeklerimiz hem çoğalıyor ve tozlaşma sağlanmış oluyor. Bal yapılmış oluyor ya, sizce bunu nasıl anlatabiliriz? Siz neler anladınız benim anlattıklarımdan?
Arılar çiçeklere konuyorlar.
Evet.
Ee, sonra oradan bir şey topluyorlardı. Neydi unuttum.
Polen.
Ama
Polen.
Polen, evet.
polen topluyorlardı.
Topluyorlar.
Sonra bal yapıyorlardı.
Evet.
Sonra onu öğretmenim kovana götürüyorlar. Orada bal
Evet.
Evet.
yapıyorlar.
Sonra biz onu kahvaltıda yiyoruz.
Oh, afiyet olsun.
Ben bugün bal yedim.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arı Vız Vız olarak size çok teşekkürlerimi iletiyorum.
Bay bay aramızda.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Şimdi ben sizinle bir de melodikam var. Melodikamla Arı Vız Vız'ı çalmak istiyorum ama öncesinde sizinle Arı Vız Vız şarkısını söyleyelim. Önce ben söyleyeceğim. Sonra sizin söylemenizi isteyeceğim. Sonra parça parça söyleyeceğiz. Başlıyorum. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır.
Şimdi şöyle yapalım. Ben önce yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep çalıştıya gelelim. Sonra ben söyledikten sonra siz söyleyin. Sonra tekrar devamına geçelim, tamam mı? Ben söyleyeceğim, sonra siz söyleyeceksiniz. Tamam mı? Başlayalım. Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep çalıştı.
Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep çalıştı.
Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep çalıştı.
Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep çalıştı.
Arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Şimdi siz de.
Arı vız vız vız,
Arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Süpersiniz. Bir de şarkıyı buradan dinleyelim. Şimdi bir de sizden bir şey istiyorum. Az önce arı maskeleri yaptık, arılarla kanatları olduğunu, uçtuğunu, iğnesiyle çiçekten polen aldığından bahsettik. Sizin de arı olup hem şarkıyla beraber eşlik etmenizi istiyorum. Başlatıyorum. Ayağa kalkabilir miyiz? Evet, herkes ayağa kalkıyor. Arı olacağız şimdi.
Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce
Evet, çok güzel. Ben şimdi önümde olan mızıkayla size çalacağım önce arı vız vızı. Ben çaldıktan sonra, bittikten sonra bir sonraki turda da sizin söylemenizi isteyeceğim. Şimdi önce ben çalacağım, siz beni dinlemenizi istiyorum. Şimdi sizle beraber tekrar söyleyeceğiz. Ben çalacağım, siz söyleyeceksiniz. Hazır mıyız? Başlıyoruz.
Evet. Geldi çiçekler açtı, arılar dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı.
Arı vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır.
Çok güzeldi öğretmenim.
Bana katıldığınız için, şarkıya eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz öğretmenim.